Sevdirdan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz. Burada. Lütfen konuşmama müsaade edin. 4 ay boyunca siz konuştunuz, şimdi bizim konuşma zamanımız. Çünkü şehit bizim şehidimiz. Bingöl'de katledilen abilerimiz, kardeşlerimiz bizim meslektaşlarımız. 250 bin kişi şu anda benim konuşmamı dinliyor. Ve benim arkamda. Burası Diyarbakır. Şimdi size söyleyeceklerim. Cenazeyi 75 metrelik yoldan alana bizim eşliğimizde kesinlikle konvoyda siren sesi, korna sesi, herhangi bir işaret, terör örgütünü afişe edici hiçbir şey görmek istemiyor. Olduğu anda durdurulacak ve müdahale olur. Serhildan'ın ne olduğunu siz bize öğrettiniz. Biz de size Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Parçalanmayacağını, yıkılmayacağını biz size öğreteceğiz. Kimse parçalamamıza evet gönderecek. evet evet. O yüzden şimdi arkadaşlar arabalarına geçsin. Biz bizim de arkadaşlar arabalarına geçsin. Bizim kontrolümüzde, gözetimimizde cenazeyi uygun yere alacağız. Buyurun.